Birlikte Super Bear Adventure oynayacağız. Aa. Günler boyunca arı altında barış içinde yaşadığı bir krallık vardı. Tamam. Kraliçe bir arı kraliçesinin sevilen hükümdar ve adil ve herkes tarafından çok sevilen biriydi. Tüm yaratıklar arasında denge mükemmeldi. Ta ki arı kovanda farklı türde bir bal üretmeye başlamış. Kısa süre sonra bu yeni lezzet ve mor renk herkes tarafından sevildi. Ne yazık ki balı tüketen canlılar kısa süre içinde delirmeye ve akılsız hayvanlar gibi arkadaşlarına saldırmaya başladılar. Kimse arıların neden kendi krallıklarına zarar vermeye başladığını bilmiyordu ve arı krallığının sakinleri karşı koymayacak kadar güçsüzdü. Çok geçmeden arılar ayıların gizemli bir şekilde mor baldan etkilendiğini fark etti. Bu direniş onların kaybına neden oldu. Arılar köyü bastı ve herhangi bir vermek için onları hapsetti. Neyse bir ayı saldırıdan kurtulmayı başardı. Başarmış ama şimdi insanların kaderini onun omzunda. Dünyanın bir kahramana ihtiyacı var. Dengeyi yine mor kıyafetli sona erdirecek birine. Bizi kurtaracak mısın Baran? Arkadaşlar bu biziz. Evet, bizimki uyuyor. Kalk bakayım oğlum. Kalk. Kalk. Tıklıyorum şu an. Tıkla tıkla. Kalk. Evet arkadaşlar, bu oyunu birazcık az da olsa biliyorum. Hala zıpla. B tuşu. Asın, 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 asın. Ama niye dövüşüyorum ki ben bununla? Ayıcık iki tane A'ya tıklayın. Tutundum. Tamam. 2, 1. Ah. Aha, tuttum. Acayip iyiydi arkadaşlar. Benim nerede iki canım kalmış? İn bakayım. A'ya çık diyorum. Çık. B de alıyorum. Aa, gel buraya. Aa. Aa. Arkadaşlar ben bu özelliği bilmiyordum. Aa, kendime çekiyorum. Arkadaşlar ben hiç bu özelliği bilmiyordum. Bakın. Çok güzelmiş bu. Böyle hemen gidelim de. Aa, Tamam, geçelim buraları. Oo, bayağı yer varmış. Hadi. Oley! Super Bear Adventure. Bilmiyorum nasıl okunuyor. Aa, bu ne? Dönüşme şey. Şu an arkadaşlar o köye gitmedik. İşte o dediği bal bunlar. Ve şu an benim ayağıma bulaştılar. Hiç bilmiyordum, böyle bulaşmıyorlardı bunlar. Yeni güncelleme gelmiş. Nar. Mağara var. Mağaraya gideceğim. Arkadaşlar bu mağarayı bilmiyordum. Ya ben mağaraya gitmek istiyorum. Tamam hadi gideyim ya. 8 tane ayıcık bulacağım. Bir yerde buluruz. Kaydediyor. Çok güzel bir yerde. Sonra iş kanunlara konuşmaya çalışın. Balık kanunlarına bulanmış onlara dikkat edin. Bu kuyunun yanında şüpheli sesler duydu, kontrol etmeliyiz. Tamam. Hangi kuyu? Yukarıda bir tane kuyu varmış. Tamam. Yeni kapılarına girişine gümüş kuyusuna giden yolu kapattı. Açayım. Aa! Arkadaşlar şöyle bir çıkabilir miyim? Ha, burada sandık var. Açayım. Bu geldi. Çıktım. Bu da bizimki gibi. Sen bak tıpkı benim gibi başka bir sırt çantalı bizim. Ben de fazlası of. Buradan bir şöyle. Ay! Arkadaşlar ben bu oyunda parkur prosuyum ya. Aa, şurada ayıcık var. Hemen gidelim. Aa, orayı kurtaracağım. Ben şimdi ilk önce paraları alayım. Aha. Ben arkadaşlar bu oyunda böyle taktikler biliyorum. Birazcık oynamışlığım var. İşte çık çık. Allah. Aldım. Şimdi arkadaşlar bakın. Hop, buraya hiç onları binmeden hop bakalım. Yapamadım. İlla çıkmam lazım buraya. Aa, tırmanamadım. Aa, tırman. Ya ya.
Bu aralar bu oyun niye bu kadar popüler anlamadım. Şu an ben şurada olsaydım. Bekleyelim. Hatta ben beklemeyeceğim. Bot. Arkadaşlar ben niye bu kadar proyum bu oyunda? Ok gösteriyor. Okun olduğu yere gideceğiz. O ayıcığı kurtaracağız değil mi? Oh. Tamamdır. Patladı. Patladık. Patladık. Pıt. Bunun dediği şey buydu galiba. Pıt. Bismillah. Bu arı yoktu lan. Arkadaşlar bu ayı yoktu. Harbiden arkadaşlar bu arı bu şeyin <laughs> sana bir çakayım. Çok hızlıymış. Hayır, hayır. Hemen biliyorum arkadaşlar bunun taktiğini ben. En azından biliyorum taktiğini. Bu kadar. Tekte yaptım arkadaşlar, gördünüz mü? İki tane ayıcımız oldu bile arkadaşlar. Bir tane kuyu var demişti. Kuyuya bir gidelim. Aha. Ya. Burada bir tane ayıcık var. Ay, ayıcık demişim. Bir tane zehirli kaplumbağa var. Burada da var. Bunlar ne böyle? Nasıl çıksam? Ben buradan gideceğim. La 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 la. Ne kadar güzel bir gündü böyle. Şöyle bir. Allah. Alalım. Hemen şöyle çıkalım arkadaşlar. Çok ses var. Şöyle kısalım sesini. Şöyle telif falan olur. Telif yemeyelim. Çok ses var.
Bu kadar. Hop, bunları da alalım hemen. 2, 3, 4, 1, 2, pat, çat, zıpla. O kadar. Aha. Toprağın dediği canavarlar bunlar olması gerek. Canım kaldı. Kaç, kaç. Korkuyorum. Nasıl? Soktum. Korkuyorum. Ne yapacağım? Korkuyorum. Tamam. Ya git. Korkuyorum. Ben şuradan çıksam. Al sana. Üçüncü ayıcıyı da alacağım. Selamünaleyküm. <laughs> Sen ne yapıyorsun burada? Heh, kafana bir çıkayım da. Buradan bir tane daha can. Oraya nasıl çıkacağım ya? Kutu nerede? Kutu kutu bense elmamı yerse. Kutu. Kutu. Ha şurada kutu kutu var. Kutu kutuya gerek yok. Ben alırım direkt arkadaşlar. Ne kutu kutusu ya? Arkadaşlar kutu kutuya hiç gerek yok değil mi arkadaşlar? Bakın kutu kutusuz direkt aldık. Ben bu oyunda çok proyum çünkü. Tamam alayım bari şu kutuyu. Kutu kutu pense imamı yese. Açıldı. Açık mı? Açık. Açık. Ne? Aa bu kuyuyu. Aa, aa. Keşke girmeseydim. Kaplumbağa golemine geldik. Tamamdır. Sana bir vurayım. Kaç, kaç şimdi. Sana bir vurdum. Kaç. Bana geldi. Bana.
Evet, kapı çalıyor. Can al. Bitti. Evet, bitti. Anahtarı alalım. Arkadaşlar çok kolaydı değil mi? Hemen bitti. Yanından ölmedik arkadaşlar. Açtık arkadaşlar. Arkadaşlardan bu arada. Burada da çok fazla cam var ya. Evet, çıktık. Bir tane daha kuyu vardı ama. Evet, şöyle bir geçelim. <laughs> Birisi videodasın. Öleceğim şimdi. Ya arkadaşlar bunun videosunu çekmiştim ya sanki. 125 elmas. Elmas demişim. Para işte. Hayır. Tırmanmayı denesem mi? Arkadaşlar buranın ben bir hilesini biliyorum. Şöyle. Evet, şuna geçeyim bir. Arkadaşlar sınırsız, hiç nefes alma şeyi yok yani. Hiç nefes almıyorum. Paraları topluyorum, topluyorum, bu kadar. Değil mi şöyle? İn, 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 in. Hemen hemen. Burada da arkadaşlar bir mağara var. Ben şuraya da girelim bir. Şöyle. Burada da bir mağara olduğunu tahmin etmeliydim. Bu şey nerede be? 1, 2, 3, al. Kara sakalı özgür bıraktım. Çok iyi. Bas.
Hiç kalmadı değil mi? Kalmış. Evet arkadaşlar, şöyle çıkalım. Ne? Ne garip bir ses çıkarttım değil mi arkadaşlar? Of, çok ilgili. Of, çok eğlenceli. La la la. La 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 la. Ne kadar güzel bir gün, gidiyorum şimdi. Şimdi gitti bu. Arkadaşlar benim yeni şeye geçmem lazım. O çöl bölümüne nereden geçiliyor hiç, hiç bilmiyorum. <gasps> Oo, az önce oraya çıktım. Çıkılıyor mu? Hayır. Hayır. İlla hemen orada zıplayacağım. Çık çık çık. Evet, çıkılmıyor. Tutunmuyordu arkadaşlar. Çıkılmıyormuş. Bunu öğrenmiş olduk. Ve bu top hala burada mı? Hadi oğlum. Görüşürüz. <laughs> Canım 2 oldu. Zaten uçtum ki. 2'ye mi düşmüş? Ha. Hatırladım. Arkadaşlar çok proyum. Aha. Singil. Tamam, tekrar vurayım. 18 oldu. Hayır, gidiyorum. Bu kadar. Kolay lokma arkadaşlar bunlar. O zıplayanlar zor lokma. Değil mi? Arkadaşlar burada bir 5 tane çıkar. 4 oldu. Bir tane şunun arkasında mı? Şöyle bir çıkalım. Hop, şunu aldım. Ay, Hayır. Hayır. Düştüm düştüm. Ya. Çıkmıyor. Çok iyi. Arkadaşlar acayip proyum değil mi? 2v1. Hatta 3v1. Gelin gelin. Hepiniz gelin. Gelin. Arkadaşlar. Alkışa gerek yok. Çok pro'yu oldum. Oldum. Neden? Neden? Hemen çık şuradan. Hayır, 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 hayır. 1, 2, 3, çık. Hayır. 3. 1, 2, 3. Arkadaşlar şey gidiyor ya. 25 olur. Tam 25 önce. Stephane mi? Bu ne? Bu ne yazıyor? Kafese. Tamam anladım. Yaptım ki zaten ben bunu da. Şöyle gidelim. Şöyle bir çıkalım. Arkadaşlar teker teker acaba bunların evlerini mi gezsek? Ha ben şu herhangi bir ayı kadın öldürünce akçe kapısını açmamız gerekir. Kapıyı açmak için 60 akçe toplanır. Akçe kapısını açıldıktan sonra çekilebilirse girişte açık kalacaktır ve kurtarılmak için bekleyen ayılara yer değiştirilecektir. Akçeler ve düşmanlar seviye her girişte yeniden ortaya çıkacaktır. Hiç anlamadım ne dediğini de.
<laughs> Selamünaleyküm. Böyle evde kalmayı tercih ediyorum. Ne şeyler oluyor. Tamam. Hadi ben gidiyorum. Hadi şöyle bir diğer eve gireyim. Hemen şöyle bir bakalım buraya da. Para alalım. Yatak var. Normal. Burası. Aa, bunun da çocuğu olan vardı ya arkadaşlar. Şuralarda bir yerde ha. Bu galiba. Yok bu değil ya. Çocuğu olan demiştik. Çocuğu olan şuralarda bir yerde olması lazım. Ben evleri kurcalıyorum ya. Ne? Biz buraya girmiştik. Hatta biz buranın karşısına girdik mi? Evet arkadaşlar, girdik biz buraya. Tamamdır, biz en sonlara girdik. Şuralara. Buralara girdik, bunlara girdik, bunlara girmedik. Evet, girmedik. Aa, bunun evleri bunlar istemiş, şunların evleri. Bunun evi bu galiba. Nasıl girelim? Evet. Hiçbir şey yok. Hemen şey... Ya eve girmeyeceğim. Evet, bir şuradan bir çıkalım da. Aha. Ben kaçar eve gidiyor. Lan bu ne, eve girilmiyor. Buraya girebilecek miyim? Ha, girdim. Bir an değerli bir şey var sanırım. Dolap açık. Kapalı. Balıkçının evi. Bu kadar mı? Gibiyim değil mi için? Evet arkadaşlar, videonun sonuna geliyoruz. Bir dahaki bölümde gizemli şeyleri bulmaya çalışacağız. Bakalım bulabilecek miyiz arkadaşlar? Deneyeceğiz. Bir dahaki bölümde bu şeyin başka şeyleri bulmaya çalışacağız. Yani başka ayıcıklar bulmaya çalışacağız. Buldum bile. Siz de gördünüz değil mi arkadaşlar bu mağarayı oradan? Ne kadar şey varsa zaten mağaralarda olur. Kesin arkadaşlar. Aha. Ben burayı hiç bilmiyordum. Yok be, topraklar bana göstermişti.
Arkadaşlar çok karanlık ya. Hiçbir şey göremiyorum şu an. Hayır.
Çık lan odamdan.
Tırmanamıyorum. Evet. Evet, şöyle gidelim. Arkadaşlar ya. Şu an şeye bakın.
Sude'ye bir kere daha bakmak ister misin?
<laughs>
Ne diyor? Hmm diyor.
He, gelmiş bana yapıyor. Arkadaşlar bu arada Sude'de hala kalmadı. Madi. Madi. Abi ya çok zor. Tamam. Tamam anladım da biraz mı? Bir... Aa, bu nedir? Arkadaşlar videonun başında pro demişsin değil mi? Pro değilmişim. Hiç kendinize pro demeyin. Çünkü her an bir anda nooblaşabilirsiniz. Ya bu ne ya? Arkadaşlar ellerim terledi. Yapamıyorum bir de. Şeye de gitmiyor. Arkadaşlar görüyorsunuz bakın. Karakter de gitmiyor. Şimdi burası açıl. Ben niye bunu denemiyorum ki? Şimdi şuradan şöyle yaptım ya. Çıktım ya arkadaşlar. Şimdi bu çıkınca hop tutundum. Arkadaşlar ben harbi diyorum. Bunu nasıl akıl edemedim? Tommy. Tommy özgür bıraktım. O zaman arkadaşlar şimdi videomuzun sonuna gidiyoruz. Aynı yerden bir çıkalım da. Yani bir çıkalım. Ha, dışarıda şey kapanış yapacağım. Yarım saate yakın. Yarım saate yakın video oldu. Biliyordum arkadaşlar burada olacağını zaten. Çok belliydi. Bir ara topraklar buraya girmiştik hatırlıyorum. Bir bakalım başka bir yer var mı diye. Bu var. Başka yer bu var. Sana da bir aşağı göndereyim. <laughs> Çok ya bu ne ya? Neyse arkadaşlar videonun sonuna geliyoruz. Görüşürüz. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bugün arkadaşlar tekrar şey yapacağım. Bir şey daha diyeceğim. Bir şey daha arayayım bir. Bakayım. Şimdi dünyanın en hızlı kapanışını izleyeceksiniz arkadaşlar. Görüşürüz.